Herkese merhaba. Bu video paylaşımımızda Visual Basic nokta net ile kronometre adlı bir program yapacağız. Şu an formun üzerinde, formun sol tarafındaki araçlar kutusundan formun üzerine bir tane buton nesnesini sürükle bırak yöntemiyle getirip bıraktım. Yine aynı şekilde formuma text box nesnesine sürükle bırak yöntemiyle üç tane getirip bırakıyorum. Ve yine hemen altından timer e, saat nesnem var. Bunu da yine formun üzerine sürükle bırak yöntemiyle getirip bıraktım. Altta gözüktü. Formun nesneleri bu, bu kadar. E, formun araç e, kutusunu kapatacağım. Onunla artık daha bir işimiz yok. Formun üzerindeki textbox nesneme tıkladım. Üzerinde küçük bir ok işareti var. Bu ok işaretine tıklayacağız. Multiline özelliği verdi. Bunu aktif edeceğiz. Bu şekilde formun textbox e, nesnesinin büyüklüğünü manuel olarak ayarlayacağız. Yine aynı şekilde ikinci textbox'ın multiline özelliğini aktif ettik. Üçüncüsünü de aynı şekilde aktif ettim. Yine devam ediyorum. Textbox bir e, nesnesinin üzerine tıkladım. Sol tarafta açılan özellikler e, özelliklerinden font fontundan boyutunu yirmiye getiriyorum. Daha iyi gözüksün diye. Yine aynı şekilde ikinci text box'ımı da hızlıca yaptım. Üçüncüsü e, timer nesnesine tıkladım. Timer nesnesine burada interval özelliği var. Bunu yüz olarak bırak, e, bıraktım. Siz de bu şekilde bırakın. Açılan formun prosedürün üstüne e, kullanacağım değişkenleri yazacağım. Dim'le deklare ediyorum. Dim saniye, saniye değişkenim, e, virgül, dakika değişkenim virgül, saat değişkenimi deklare edeceğim. As operatörüm e, string. Bu şekilde formun değişkenlerini e, deklare ettim. Formun üzerine geliyorum. Buton prosedürü hızlıca çift tıklıyorum. Açılan buton prosedürün içine timer nesnemi aktif edeceğim. E, timer Timer nokta enable, enable özelliği aktif edecek, etkinleştirecek. Ee, eşittir true. True yazdım. Şimdi formun değişkenlerinin, e, baş, her birisine bir başlangıç değeri vereceğim. Saniye sıfır başlangıç değerini verdim. Dakikaya, dakika değişkenime yine sıfır ba-, e, başlangıç değeri veriyorum. Saat değişkenime yine sıfır başlangıç değeri verdim. Yine devam ediyorum. Formun üzerine geldim. Formu, e, alttaki bulunan saat, e, nesnesinin üzerine hızlıca çift tıklayacağım. Açılan timer nesnesinin prosedür kısmına kalan kodlarımı ya-, yazacağım. Bu kod yazmaya saniye ile başlayacağım. Saniye eşittir yine saniye artı bir. Bu saniye her bir aldığı kendi değerine karşılık bir bir artış sağlayacak. Ve buna bir karar mekanizması vereceğim. Şöyle yazalım. Saniye, saniye değişkenimin değeri altmış olduğu zaman dakika değişkenim bir bir artış göstersin. Ve yine yazmaya, yapmaya devam etsin. Saniye değişkenim değeri sıfırlansın. İkinci şartım yine if ile yazacağım. Dakika değişkenim değeri altmış olduğu zaman saat değişkenim kendi değeri üzerine yine saat üzerine bir bir artış göstersin. Devam etsin. Dakika değişkenim sıfırlansın. Yine if ile devam edeceğim. Son if karar mekanizmasını da yazıyorum. Saat değişkenim değeri yirmi dört olduğu zaman, yirmi dörtlü saat olduğu için yirmi dört yazdık. yirmi dörtte olduğu zaman yine saat değiş-, e, değişkenim kendi değeri sıfır olsun. Ve bunlar text box Textbox biri saniye atasın. Yani saniye textbox bir nesnesine atanacak. Yine aynı şekilde textbox iki dakika değişkenim atanacak. Yine textbox üç text özelliğiyle saat değişkenim atanacak. Şöyle biraz açalım. Gözüksün. Yukarıda, yukarıda e, programın değişkenlerini tanımladık. Bu değişkenlerimin e, form açıldığı zaman değişkenlerimin değeri sıfırdan başlayacak. Yani hepsinin değeri sı-, sıfır olacak. Timer nesnesi çalışmaya başladığı zaman, butona tıkladığım zaman, timer, e, butona tıkladığım zaman timer nesnesi true olacak, çalışmaya başlayacak ve bu tetikleme ile saniye eşittir saniye artı bir. Yani kendi değeri üzerine bir, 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 bir artış gösterecek. Burası sıfır artı bir, iki olacak. Yine kendine iki değeri verecek. iki artı bir üç olacak. dört olacak, beş olacak. Aynı şekilde devam edecek. Ve her birisine bir mekanizma koydum. Saniye altmış değeri aldığı zaman dakika turlayacak. Saniye sıfırlanacak. Yine aynı şekilde dakika altmış olduğu zaman saat turlayacak. Dakika sıfırlanacak. Yine aynı şekilde saat yirmi dört olduğu zaman yine kendi değeri, değerine sıfır biçecek. Ben üç tane ayrı ayrı if yazdım. Bu yazma sebeplerim, yani bunu daha farklı da yazılabilir. Bu şekilde yazarsak daha, e, hızlı bir sonuç elde etmiş olacağımızdan dolayı ben bu şekilde yazdım. Siz de bu şekilde yazmaya, yazmaya çalışın. Onun, e, dışında anlatacaklarımız saniye. Saniye değişkeni text box bire verecek, eşitleyecek. Yine aynı şekilde dakika, aynı şekilde saat değişkenimde buna, e, değerini verecek. Şimdi formun çalışmasına bakalım. Yukarıda çözümü derleyelim, kaydedelim. Başlat ikonuna tıkladım. Butona tıklıyorum. Bakın sıfırdan başladı. Sıfır değerleri attı. Sağ tarafta saniye altmışa gelince bir oldu. Kronometremiz çalışması bu şekilde. Eğer kronometrenin, e, hızından şikayetiniz varsa bunu arttırmak için yüz, yüz değil de on şeklinde yapabilirsiniz. Bu şekilde bir deneyelim. Yine derleyelim. Kaydedelim. Başlat ikonu. Arka sayfayı indiriyorum. Başlat butonuna tıklıyorum. Bakın biraz daha hızlandı.
Programın çalışması ve kod kısmı bu şekilde. Formun kodlarını tabletten görmek isteyen, cep telefonundan görmek isteyen arkadaşlar olabilir. Onlar için de büyütme yaptım. Biraz e, daraltma yapayım. Hepsi sığsın. Şunu daraltayım. Evet. Formun kod kısmı bu şekilde. Programımız e, buraya kadar. Dinlediğiniz için teş- teşekkür ederim. Bir başka konuda görüşmek dileğiyle.